Oğlum bilmiyorum, sen bana bir şeyler var dedin diye böyle şey yapıyorum ama bu var.
Bu odayı hatırlamadın mı?
Burada yeri kaz mesela.
Aa evet. Ya oğlum spoiler verme. Bu Walter'ın cinnet geçirdiği Where's the Skyler?
Evet.
<laughs> Paralar burada.
Bak bu şeyler de bu arada hani kıyafetlerle birlikte koymuşlardı. Hepsi onlar. Bunlar.
Vay anasını be.
Kıyafetleri cringe çıkıyor mu peki içinden diye.
Denemedim.
Yok o kadar da yapmamışlar ama güzel yani. Odayı hatırladım. Skyler da buradan böyle <laughs> delirmiş gibi.
Aa. Evet, çok iyi sahne ya.
Çok rahatsız edici kadın ya. Peki.
Ha.
Adam Paradise.
Aha aha aha. Let's go. Paralar bebeğim. Tamam, diziyi ne kadar iyi biliyorsun testi bu harita değil mi direkt? Hiç hatırlamıyorum.
Evet ya gerçekten.
Hiç hatırlamıyorum.
Harbiden öyle bir test bence.
Vallahi burada bıçakla kavga ettiklerini falan hatırlıyorum. Şuraya Heisenberg yazdıklarını hatırlıyorum. Aa yazabilirim lan. Dur. Ben yazacağım. <laughs>
<laughs>
O Hank'in kitabına kadar yaptılar mı acaba? Hank'in bulduğu kitaba. O kadar da değil de. Tamam hadi her şeyi söyle. Ben bulmaya çalışmayacağım.
Galiba yok. Tam yerlerini şey hatırlamadığım birkaç şey var ama galiba ha burada Jesse ile konuşabilirsin.
Yo, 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 148, 3 to the 3 to the 6 to the 9, representing the ABQ.
<laughs>
What up, biatch?
Ondan sonra şeyin kahvaltısı vardı Flynn'in.
Leave the tone.
Kimin?
Bu işte Walter Jr. var ya.
Hı-hı.
Onun kahvaltı vardı burada bir yerde ama. Ha, aynen.
Bu. Okey.
Sonra Walter Jackson gördün zaten.
Aynen böyle aşırı komik böyle ya da ne bileyim aşırı eğlenebileceğimiz başka bir şey var mı? Hani birebir aynı yaptı dedin ya. O yüzden ben de bir heyecanlandım. Bu kadar mı ya da?
Şömineye tekrar baksak ya.
Var bayağı bakmadığım şey ama onları benim neden orada olduklarına kadar falan açıklamam gerekiyor. O yüzden
Ya, tamam o zaman sal abi. Ben şimdi bir tane
ama bence gayet güzel. Ben çok eğlenmiştim bu map'te.
hızlı bir tane abi.
<laughs> Niye acaba?
Hızlı bir şekilde. Gel. Güzel, eğlenceli olacak şimdi. Hangisiyle başlasam? Çok fazla seçeneğimiz var. Aa,
Karavana bakmadık.
Baktın artık.
baktık artık.
Güzelmiş. Şömine şömine.
Oh, tanklar falan da patladı. Abi bu Force da iyi bayağı lan. Bu yanlışlıkla keşfetmem çok iyi oldu. Ama aynen kara deliksi bir şeyler yapmak daha böyle yavaş yavaş sindire sindire.
Kara delik atsana. Aa,
Ya da bir dakika, şöyle bir şey de yapabiliriz. En basitinden uzaylılar halletsin abi. Biz neden uğraşıyoruz ki? Ama oğlum daha bir şey yapmadım lan. Yürüdüm sadece. Neredeydi bu abi? Şöyle. Şu pizzayı çatıdan alsın abi.
Pizzayı mı abi?
Abi pizzayı aldı.
Abi teknik olarak aldı.
Pizza mı?
Ben yerdim pizzayı ya.
Evet.
abi satılık arsa boşaltılmış.
Otel yapılabilir buraya.
Oğlum çok güzel lan. Yandaki evi falan da çekiyor ya böyle yavaş yavaş.
E hadi git artık yani ne alacağım?
Oğlum bak bak yavaş yavaş dayanamayıp kopuyorlar. Şunu izle bak. Çok eğlenceli geliyor yani. Bak bak yerler, parkeler yavaş yavaş. Perdeler iyi dayanıyor. Olduğu kadarıyla. Bak burada mesela hiçbir şey yok. Buradan sadece rahat rahat izleyebilirsin. Şurayı yaksam mesela.
Orada
Oh.
Uf. Bu oyundan zaten kimse kurtulamaz yani. Keşke böyle NPC'ler kaçmaya çalışsa ama hani gerçekçi böyle bu oyundaki blok sayısına göre değil, gerçekten kaçan, kovalanan daha böyle piksel yoğunluğu fazla karakterler olsa onları öldürmeye çalışsan daha eğlenceli olur. Tabii ki canilik bayağı ama yani o güzel olur yani.
Acı falan çekseler böyle.
Aynen böyle bacaklarını koparsan, böyle kemiklerini kırsan.
Ah.
Böyle yavaş yavaş acı çekerken, kan kaybederken gözün içine baksan olabilir yani. Tam yani ev en azından duruyor arkadaşlar. Yani hepsini almadı. Sıkıntı yok. Hala şu açıdan baktığınızda pek bir sıkıntı yok. Bak hala var. Şu havuzda falan şöyle.
Peki.
Oh mis gibi. Daha farklı nasıl yapabiliriz? Walter, üzgünüm, evini birazcık kurcalayacağım. Aa, şöyle yapabiliriz. Biraz fikrim var. Ama o fikirleri erteliyorum. Daha fazla fikir...
Bu ne? O
Iron Man.
Tony Stark.
Tony Stark Doktor Doom oynayacakmış.
Evet. <laughs> Zaten bilmeyen kim vardır herhalde yani.
Ya niye?
<laughs> Arkadaşlar Iron Man paralel evrenlerden geçerken Doctor Doom olaraktan kötü haliyle Breaking Bad'den de nefret ettiği için bu evrene geliyor ve pizzayı yok ediyor abi.
<laughs>
Breaking Bad'den nefret mi ediyorum şu artık İngilizce yani.
Oo pizza.
Oh!
Oğlum o ne lan, Iron Man işiyor mu?
Abi.
Ondan ne biçim saldırı?
Oh. Çok kolay, easy oldu abi. Bu arada Walter'ın evi bayağı büyükmüş lan.
Değil mi?
Hani
Böyle yaptıktan sonra fark ediyorsun.
abi bayağı geniş yani şimdi baktığın zaman hani adam fakirin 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 paraya ihtiyacı var. Benim böyle evim olsa hayat ne güzel yani.
Ama orada herkes de var böyle evi.
Bende yok kardeşim.
Kardeşim. Orada diyorum orada.
Nasıl yani senin villan yok mu abi?
Nasıl ya?
Öğretmen maaşıyla almış abi adam.
Abi bir dakika, bir de yandan aynı şeyi yaparsak bir tık daha farklı şey olur. Geldi böyle kapıdan abi.
Tam da öğretmen maaşı da değil bu arada ya.
Nasıl yani?
Oto yıkamacı maaşı.
Bu şey vardı ya.
Ya iki işçi falan var evet zaten aynen.
Ondan değil ama.
Nasıl yani?
Walter önceden hani bu diğer.
Aynen tamam buluş ama ona az para veriyorlar falan filan.
Aynen aynen.
Her türlü yani ailenin birçoğu ölüyor gibi. Ben biraz tutturamadım sanki ya. Öyle bir sıkıntı oldu gibi.
Lan çocuk, yeni doğmuş çocuk öldü.
Oo bir dakika, böyle bir şey de var. Ben çok yanlış yapmış. Bir dakika chat. Bir dakika <laughs> sakin olun. Ben birazcık daha sindire sindire. Normalde şöyle oluyor bak. Şöyle oluyor. Mesela öbür evlere yapabiliyor muyum? Ya şöyle. Böyle abi. Tamam bu kadar eğlenceli. Bir de bu var abi.
Biz bayağı ulti yapmışız.
Oo, bu da güzel.
Aa ince.
Bu da güzel. Evet biraz yandan yandan yedi. Yandan yedi. Aa, bu ne kadar kastırıyormuş lan. Bu nasıl bir şey? Ev ağaçla gidiyor.
Aa, abi
Bazı şeyler çok kastırıyor.
Oh my PC.
pantolon nerede pantolon?
Pantolon çölde oğlum. Pantolon ne arasın burada?
<laughs> Harbi.
Onu da koysalarmış güzelmiş. Evet, araba da çölde.
Ama burada
Oh my PC.
Ama tam iyi olmazdı sanki ya. Başka ne haritası var bildiğim böyle?
benim mi?
Hmm.
Girip bakmam lazım ya. Bakayım bir dakika.
Ah, bu girdiğimiz şeydi ya. Morlegi. Hadi şuna bakalım sen bulana kadar. Değil mi? Bunun eğlencesini biz mi çıkaramadık yoksa gerçekten çok mu kötüydü?
Uzun kulenin yıkılmasını izlemeyi sever misin? Al şu adamı böyle kessen.
Olur abi. Bu arada fena değilmiş aslında yani de.
O zaman sana.
Ben eğleniyorum böyle şeylerden. Çok yargılamayın ama. Mesela
Bende iki tane <laughs> kule olan şeyler de var da ne?
bunları koyabiliyorum. Sonra nasıl patlatıyorum? E'ye basıp patlatıyorum. Okey.
Oha.
Aslında iyiymiş bu aralar. C4 ile denesek. Bir dakika. Abi şey yapıyoruz ilk önce.
Yere döşesene.
Alt kata da yapıştır böyle daya hepsine.
Aynen bak şuradan tık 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 tık. Ama çok fazla da malzemeleri yok bu adamların. Bunlar tabii ki ilgi çekmek için ilgi çekmek için bir yeri patlatacak adamlar. Burası da bir banka abi. Böyle bayağı nam salmış vesaire ama böyle çiftliğin yanında da böyle saçma bir yerde zaten. Adamlar saçma işler yapıyorlar zaten. Sonra bunlar geliyor abi. Aradan gizleniyorlar ve
Go.
eyvah eyvah. Dur her yeri yavaş yavaş yapmam lazım.
Oha.
Çok fazla partikül var. Bayağı sıkıntılı. Abi o iki kuleden bahsetmeyin. İki kuleden bahsetmeyin. Şuraları koyalım. Şunları da koyayım.
Lazımsa map'i var.
Abi sıkıntı olmasın. <laughs>
Olur olur.
Olur evet.
<laughs> Lazım sana.
Hatta ben onu SS alıp teardown olarak ben Steam'de paylaştıydım.
Evet sonra Steam hesabım banlanmasın diye sildim.
Ama evet.
Hadi bakalım.
Oo.
Üf bu oldu.
Kule
Oo.
Bu oldu abi.
Çok iyi.
aynısı.
Çok iyi. Kontrollü ev yıkım gibi.
Benzeri.
Garip.
Aynen kontrollü ev yıkım bayağı iyi oldu bu arada. Ama bunu reset atacağız öbür şeylere geçmeden önce çünkü bilgisayar maalesef o kadar gelişmiş değil.
Daha uzun kule yok mu?
Daha uzun kule yani bunda yok galiba ya. Bu adamlar bu kadar yapmış. Mesela ne varmış? Throwing bomb. Gücünü ayarlama varmış.
Kulenin düşüşünü izlemek istiyorsan sana televizyon tower vereyim. Çok aşırı uzun.
Bu da iyiymiş bu arada. Ne önerirsin?
Kule düşüşü izleyeceksen bir tane TV tower vardı. Baya baya uzundu.
Abi bu arada bunu bayağı fizikli yapmışlar. O yüzden bayağı kasıyor yani. Baktığın zaman. Birbirlerine dayanmaları vesaire. Bu ne mimarlık dersinde gidip de proje ödevi mi bu? Neden yıkılmıyor bu?
Kaliteli proje diyeyim şu an.
Bu bayağı... Bu haritanı biz neden en başında sevmedik? Ben neden sevmemişim? Haksızlık etmişim yani. Fizik olarak gayet bayağı bir şey var.
Baksana.
Kolonlar sağlam.
Mesela ne alaka? Ne küçük küçük. Lazer var.
Ay.
Bunun gücünü arttırsam mesela şöyle. Şöyle kessem şuralardan.
Oy. Oy.
Bak bunun daha uzununu yapsalar büyük ihtimal bilgisayar dayanmaz. Ve keseceğimiz herhangi başka bir haritadaki şey bu kadar fizikte içermez. Bak burada farklı farklı bir sürü kareden yapmış. Tek bir taneden yapmamış yani. Bunun salınım yapması vesaire o yüzden hep.
O
Abi sadece atacağım. <laughs>
Oh my, yayın gidiyor.
beyaz ışık.
Abi yayın gidiyor. <laughs> Pardon.
Oğlum baksana etrafta falan uçuşlarına falan. Ben mi eğleniyorum bu tarz şeylerden ya? Çok eğlenceli değil mi oğlum? Ben de Poyrazlar, Kageis falan sürekli dalga geçtiği için artık böyle oyunlar oynayamıyorum. Detonate 7, Lively Bunnies, Toy Box Teardown, Big Bunker, Army Man. Army Man abi, Army Man'e bakalım.
O çok iyi ya.
<laughs>
<laughs>
Abi çok iyi ya.
Abi çok iyi değil mi ama? Yalan bir şey yok.
Müthiş oğlum. Çok iyi.
<laughs>
Bu abi döndü ha, sana doğru ateş edecekti.
Ne abi?
Abi ne güzel zamanlardı ve böyle yeşil adamlar almak için gidiyorduk. Toy Box Teardown.
Bunlar şeyden çıkıyordu. Neydi? Sürpriz yumurta var ya.
Toy box.
Cyberdown ne lan bu arada? Cyber...
Oha, bir dakika, bu hikayeli falan galiba lan.
Aa.
Süre var lan sonunda.
Bu ne lan?
Abi oyuncak hikayesi.
Aa, aa, aa! Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorum? Aa, böyle falan vurabiliyorum. Benim amacım bir şeyleri kırmak mı?
Masaların ayaklarına vursak ne oluyor?
Şey mi? One level gun. Ten level gun.
Biraz sas duruyor ama neyse.
Abi ben yavaş yavaş kendimi geliştirip daha fazla eşya falan mı alacağım? Oyuncak halini yapmışlar gibi bir şey. Çok da iyi değil ya. Ben neyine uğraşıyorum ki? Level level atlayacağız bir de. Facility var. Buna girdik mi biz? İsmi tanıdık geliyor. Şu izometrik olansa direkt çıkacağım abi.
Yazsaydın.
Umarım izometrik olan değildir. Tapaparap. Evet, izometrik olan. Havalı duruyor aslında ama yani gameplay olarak bir tık tırt.
Şeye girsene Cyber'a.
Ona girdik ya, kötü.
Nasıl merak girdiniz mi? Hmm,
Cyberpunk ama böyle çok yıkılabilecek şeyler falan yok. Chat'e bakıyorum tabii ya. New old olsun abi. Bakalım.
evet.
Cyberpunk oynadım dün. Sıkıldım ya.
Güzel diyorlar aslında ya. Bayağı ben oynayacağım bir ara.
Ama
Bu oldu
Let's
şey, girişi
hangi yıllar peki?
go. Abi sana ne lazım? <laughs> Güzel bu arada.
Böyle 2000
Kendimi Godzilla gibi hissediyorum.
düşündüğünüz alan yoktu galiba ya. Ha,
Aa, var.
karıştırmışım.
New deseydin olur muydu acaba? Çok merak ettim.
New deseydim olmazdı. Ben...
Abi bu arada şey bir silah var. Sende var mı bilmiyorum da uçağa dönüşebiliyorsun.
O ne lan?
Harbi mi? <laughs>
Evet.
Makinalaşmak istiyorum.
Oo, oğlum bu mini şehirleri böyle parçalamak çok zevkli lan. Bir de fiziklerde tak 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 daha akıcı oluyor ya. Çok daha zevkli oluyor yani. Oo, burada en uzun binalardan biri hangisi abi? Onu ben patlatayım.
Empire State.
Hmm.
Dur abi, ve Iron Man olarak falan mı uçsak acaba ya? Çünkü uçamıyorum. Jetpack falan yok şu an. Şöyle. Daha fazla uçabiliyor muyum? Uçabiliyorum. Neresi abi? Empire State nerede?
Orası. Arkandaydı.
Yan yana olanlar var ya işte.
Yok. Bu Empire olan o değil. Bu Empire.
Abi Empire State...
Şimdi bu.
Bir dakika. Önceden bunlar Empire State'ten büyük müydü önceden?
Değildi diye biliyorum. En uzun binaydı belli bir.
İyi diye biliyorum ben de.
Abi sağa çok bakmamaya çalışıyorum ama içgüdüsel olarak sadece oraya dön.
Empire State en uzun binaydı.
Bak bunu deneyelim. Oğlum fiziği çok akıcı geliyor buna. Air Strike abi. Şuna bir tane çağırabiliriz mesela. Aa, uçak geliyor bir tane. Ne oldu lan?
Lan!
Hayır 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 hayır
Hayır
Hayır hayır.
hayır.
hayır hayır, bakma bakma.
No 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 no.
Oğlum bir dakika, bu benim saat çağırdığım uçak mı? Lan.
Hayır
Evet, senin
Tamam
hayır hayır.
çağırdın.
yönünü değiştirdi, kurtuldu, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
<laughs>
Oh.
Oğlum bir dakika lan. Ben şimdi bunu çağırsam şuraya. Aha.
Oha sen uçak olabiliyorsun.
Çok korktum ya ben.
Ben uçak olabilirim, evet. Çok iyi oğlum. Şimdi ammo'yu değiştirebiliyorum.
Asit falan atabiliyorum.
Aşağı inemiyorsun değil mi?
Oo. Aşağı inip ne yapalım Oktay?
Şey yapma.
Abi tek bir görevimiz var.
Yani merak ettim, aşağı yukarı <laughs> iniliyor mu?
Direkt first person uçak silahı var istiyorsanız.
Abi bayağı sağlam bu arada ya.
Bu tükürüyor gibi bu.
Abi. Dur ya şu 105'lik 105 milimetreyle yap. Üf. Bayağı iyi oğlum. Üf.
Bak sıçradı ama oraya bak. Hayır.
Öf. Sağlam. Uçak da bir yerinde durmuyor ki. Şunu atalım. Oğlum bir dakika. Şurada bir şey var.
<laughs> Allah Allah.
Ne? <laughs>
Aa, şuna da vuralım. Oğlum niye gülüyorsunuz lan?
Allah Allah.
Abi hayvanat bahçesi yapmamışlar. Niye?
Abi Central Park'ta bu kadar küçük değildir herhalde yani.
<laughs> Daha mini bir şey yapsalarmış.
Böyle yavaş yavaş.
Bu map'i yapan zaten Central Park için falan yapmamıştır herhalde.
Ay şurada daha büyük binalar varmış. Bunlara da biraz vuralım.
Abi sen bomba attın ya, aklıma bir tane adamın yorumu geldi ya.
Ne geldi abi?
Hayır.
Adam biri röportaj veriyor. Diyor ki bize diyor atom bombası yok mu abi diyor. İki tane Amerika'ya, iki tane Rusya'ya sallayalım.
Bu kadar eski videolarda bir senin aklına geliyor var ya.
<laughs> Evet ya.
Abi oyunuma bir şey oldu bu şeye vurunca.
Abi
Bir dakika. Heh, tamam. Main menüye gitti, geri döneyim ben.
Hem
Güzel. Böyle mini var mı acaba ya? Baya New York mini bayağı iyiymiş.
GTA 5 map'inin minisi var.
Bir dakika, yenisi acaba ne kadar iyi olabilir?
daha büyüktür.
Aa, ikisi de diyor lan. Nasıl ikisi de olabilir ki yani? Nasıl hem yeni hem eski? <laughs>
Birleştiriyor herhalde. Olmayan binalar eskiden yeniden olur hani.
O tamam, şimdi bir dakika.
He.
Yeni New York'a bakalım abi. Bir dakika, uçabilir miyim? Teşekkür ederim. Böyle bir etrafıma bakayım.
ne şey binasının yenisi var değil mi burada şu an?
Şurası şuraya oraya bir şey olmuş.
Aa bu ne? Yine iki tane koymuşlar ama yani çok bir şey değişmemiş.
Okey. İyi.
Vacuum cleaner var abi. Başka World Eater. Bak World Eater atabilir şuraya. Bir dakika, yanlış oldu. Bu World Eater olmamalıydı. Bu direkt yiyor gidiyor.
Yok ediyor.
Ah be. Şimdi ne olabilir abi? Bu o kadar eğlenceli olmaz. Bu
Oo.
Uzun bir kuleyi alttan kessek komple.
tamam, Oktay'ın hoşuna gitti.
En büyük binaya git, en tepeden biraz lav versene, ne olacak?
Şöyle yapsam, buradan yapsam.
Biraz.
Abi lava kes yapsın ya.
<laughs>
Tersine vallahi lava kes.
Bir de su dök. Tersine lava kesti. Bir de su olsa çok güzel olurdu.
Bunların malzemeleri çok kötü ama ya. Mesela çok kolay tutuşuyorlar.
Abi tahtadan yapmışlar.
Mesela bir dakika. Oktay sen buna bayılırsın şimdi, izle ve gör. <laughs>
Abi kılçıksız var ya, kılçıksız.
Çok gerçekçiydi.
Şöyle. Oğlum çok gerçekçi bir oyun zaten. Binalar böyle kesince uçuyor. Dur abi şehrin şöyle bir kısmından abi koşayım şöyle bir gideyim. Direkt dikey kessem.
Alttan
Pardon yatay kessem ne olabilir ki en fazla? En fazla bilgisayarın patlar. Ay yanlış yere attım, hayır. <laughs> Ayağım takıldı, hayır ya.
Şey böyle. Thanos yanlışlıkla iki kere elini çırp şey yaptı değil mi?
Oğlum bu şekli nasıl oluşturdum?
Şıklatıyor. İki kere şıklatıyor elini.
Hayır, ritim tutmaya başlıyor böyle.
<laughs> Dünyanın hepsi yok oluyor.
kol bastı oyun ya.
Ha, bastığım zaman gitse daha iyi olacak da. Oğlum yine aynı yere gitti. Bak buraya bastım. 5 saniye sonra buraya döndüm. Buraya attı. Bir şey istiyor burada ama tam çözemedim. Evet bizim jetpack almamız gerekiyormuş. Ben jetpack almayarak çok ayıp etmişim. Çünkü bu şehrin yıkılışını en iyi şeyde görürüz. Uzaylılar modunda.
Abi şehir şeye benzemedi mi?
Süper kahraman.
Invincible mı diyeceksin?
Yok yok, süper kahramanlar dünyayı kurtardıktan sonra.
Tamam işte Invincible.
Aynen onun gibi.
<laughs>
Invincible da olabilir bu arada. Doğru. Avengers'ın sonu mesela.
Abi. Öf.
Aa.
Öf.
Biz de alır mı peki?
Wow. Keyifli ya. Keyifli, bayağı keyifli. Hayır ben de izlemeye geliyor. Hep biz mi kurtaracağız abi? Allah Allah.
Biraz da DC karakterleri kurtarsın.
Unibeam ready, sir.
Bir dakika tam tutmadım, tam tutmadım.
Unibeam ready, sir.
Ama neden bu kadar yapıyor? Daha fazlası da olabilirdi ya. Ah be abi. Ah be abi.